Parlamak değildi maksat. Beni geri çekti asfalt. Yüzde kurudu tüm yaşlar. Şimdi geri sayım başlat. Kraliçe düştü bak şahmat. Telefonum dinleniyor WhatsApp. Derinlere batmak. Yükseliş kat kat. İflas batar. Konsept sokak. Hazırdır taslak. Dinle lan kaltak. Silahlar patlar. Boş değil bu laflar. Mal dolu raflar. Tarzım çok katlar. Alış lan aptal. İskele yatlar. Düştüğün hapları. Oo, çekildi foto. Yavato loko. Kargalar koru. Bereler bordo. Yolum çok zordu. Yaklaşma.
Güneş batınca gece kay, dünyamı aydınlatır ay.
Saldır saldır ve büyük para kaldır.
Sokağım şöhretine aday, getomu yapacağım ben saray.
Kriminal illegal direkt öne yargı öne yargı.
Kalbimi söküp aldım, toprağın dibine gömdüm. Oradan ayazı aldım, bak şimdi geri döndüm.
Yeah, yeah. Yine yükseldi tansiyon, aksiyon maksiyon. Yarı yüz kapşon, yarı yüz kapşon, yarı yüz kapşon. Arabadan wifi, konumuna bastım. Kıra kıra ilerle, bu bize racon. Bak her şey gerçek, yok animasyon. Yok animasyon, yok animasyon. Sansürü kaldırdım, kan dolu banyo. Massaka fantom, arabalar karbon. Ortanıza damlyon, bak hız aldı kamyon. Biliyorum sen anlıyorsun, sol şerit yanıyor. Türk rap'e tampon, Blackjack banko.
Güneş batınca gece kay, dünyamı aydınlatır ay.
Saldır saldır ve büyük para kaldır.
Sokağım şöhretine aday, getomu yapacağım ben saray.
Kriminal illegal direkt öne yargı öne yargı.
Güneş batınca gece kay, dünyamı aydınlatır ay.
Saldır saldır ve büyük para kaldır.
Sokağım şöhretine aday, getomu yapacağım ben saray.
Kriminal illegal direkt öne yargı öne yargı. Kriminal illegal direkt öne yargı öne yargı.
Kalbimi söküp aldım, toprağın dibine gömdüm. Oradan ayazı aldım, bak şimdi geri döndüm.